Evet, herkese merhaba.
Selamlar.
Biz Kore'ye <laughs> gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Seul'e.
Evet, çok uzun zamandır istediğimiz ama böyle bir türlü fırsat bulamadığımız bir yere gidiyoruz. Evet. Avrupa'dan sonra Asya'ya. Bakalım.
Evet, değişik bir deneyim olacak. Bakalım çekebileceğimiz her şeyi size çekeceğim. Çünkü Kore'ye çok fazla seven var. Biliyorum yani. Dizilerden falan. Ben de dizilerden görerek hani gelmek istemiştim. O yüzden herkes için çekeceğim.
Evet, bakalım. Kore'de görüşürüz.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Biz Müslüman menü seçmiştik.
Bize çatal bıçak mı?
Şöyle tereyağı. Bu makarna salatası. Burada tatlı var. Crumble gibi bir şey. Şuna bakayım. Aa, bulgur pilavıyla köfte. Köfte, sebze, bulgur pilavı harika. Çok iyi. Yanına da bira aldık şöyle.
Wow.
İki farklı. Çok iyi duruyor yemek ama. Bu da çay için sanırım. Çok tatlı. Evet, şimdi yiyoruz biz.
Güncelleme yapalım. 2 saati geçirdik. Kaldı 8 <laughs> saatimiz. Yani pek anlamadık aslında 2 saat nasıl geçti.
Yani yeme içme faslında. O yüzden pek bir şey anlayamadım.
Evet, yani 2 saat geçti. Yemeğimizi yedik. Güzeldi, lezzetliydi.
Yemek bayağı güzeldi.
Ama
Zaten Türk Hava Yolları'na yemek yapan firmadan yemek almışlar. Şimdi de kahve ve çay servisi vardı. Çok rahat gerçekten.
yani gerçekten çok rahat.
İlk sıradayız. Ve çok rahat.
Ve şöyle
Ve acayip yatıyor. Çok fazla yatıyor ve aynı oranda altınız da kaydığı için arkadakilerin yer ayrılması için bildiğiniz yani yatak oluyor.
yatak oluyor.
Yani business yatağı gibi bir şey oluyor en ön sıra. O yüzden harikaymış. Dönüş için bakacağım ne kadar olduğuna. Onu da söyleyeyim. İnternet sayfasında geziyordum. İstanbul çıkışlı uçuşlarda kampanya varmış. En ön sıra veya acil çıkışlarda ücretsiz olarak seçebiliyordunuz. Ben de aradım. Şu anda da su servisi var. Sularda az su gayet iyi. Ben de aradım. Buna yararlanıp yararlanamayacağımı sordum. Onlar da yararlanabilirsiniz dediler. O şekilde seçmiş oldum. Onların da yardımı.
Havayolu şirketi güzel.
Bir kere, bu arada Asiana Airlines'la uçuyoruz.
Yani
Yazıyor mu? Yazmıyor. Asiana Airlines'la uçuyoruz. Gidiş dönüş 65.000 küsür ödedik.
6.
Saat 11 oldu. Aslında şu ana kadar iyi geçiyor ama hiç uyuyamadım. Koltuğumuz çok rahat. Yani kesinlikle acil çıkışı dönüşte de almayı düşünüyorum. Ama uyuyamadım yani. 5 saat geçti, yaklaşık 4,5 saat kaldı. Banyo. Akıllı tuvalet. <laughs> Ve 22. kat. Ve trafik. Şu anda Han Nehri'nin kenarında Gökkuşağı Şelalesi'nin oradayız. Bugün çok bir şey yapmadık. Otele yerleştikten sonra otelden çıktık ve bu tarafı bitirmek için Starfield COEX Mall'a ve kütüphaneye geldik. Sonra çıktık. Gangnam'da biraz yürüdük. Bus terminalin içinde Shima Sushi'ye girdik. Bizim Türkiye'de alıştığımız gibi roll sushi'ler yok. Daha çok nigiri sashimi, bu tarz şeyler var. O yüzden çok bir şey yiyemedik. Udon yedik. Yani böyle noodle çorbası gibi bir şey. Kötü değildi ama bizlik değil yani. Şimdi de Han Nehri'nin kenarına geldik. Burada çok güzel gökkuşağı şelale varmış. Şelale birkaç kere çıktı da gökkuşağını görmedik daha. Böyle şarkılar eşliğinde Han Nehri'nin kenarında oturuyoruz şu anda. Çünkü bugün biraz böyle sersemlik de var yani yolda. Şimdi şey yapmayalım yani, var yani.
Ben böyle çıkarıp böyle hem onu çekeyim hem bunu çekeyim.
Kimse inkar etmesin. Enerji yok, enerji.
Evet, enerji yok.
Evet, bir Kore klasiği 7-Eleven'dan bardağımızı ve kahvemizi aldık, buzlu bardağımızı ve şimdi hazırlıyoruz.
Harika. Kaç dolar? Kaç won? 1500 bardağı. Ya iki tanesine 4300 verdik toplam. Kaç TL yapıyor? Ver bakayım o saatte. İki tane kahve 115 lira. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, ikinci günden herkese günaydın. Sabah şu an saatlerimiz 9.
8 Eylül.
Çıktık. Bakalım bugünkü planımız.
2 numaralı metro hattına bindik. Turuncu hatta. Ve şu an meşhur kahvaltıcıya geldik. Buradan da Gyeongbokgung Sarayı'na gideceğiz. Yürüyerek. Yani bugün böyle bir plan var. Anguk'ta 10 yılında kahvaltı yaptık. Şimdi de Gyeongbokgung Sarayı'na gidiyoruz. Sonra Hanok Village'a gidip buradaki Anguk tarafındaki işimizi tamamlayacağız. Öyle şu anlık. Şimdi Gyeongbokgung Palace'a yürüyoruz.
Şimdi Gyeongbokgung Sarayı'na girmeden önce hanboklarımızı kiralayacağız. Bu sarayın etrafında çok fazla yer var cadde üzerinde ama biz bu arkamda gördüğünüz yerden kiralayacağız. Bir saatlik ya da tam günlük kiralayabiliyorsunuz. Biz bir saatlik kiralayacağız. Bir saati 10.000 won. Hadi girelim şimdi, kiralayalım, sonra görüşürüz.
Şu anda Gyeongbokgung Sarayı'nın önündeyiz. Burası 1395 yılında Joseon Hanedanlığı tarafından inşa edilmiş bir yapı. Hanbok kiralayanlar saraya ücretsiz olarak girebiliyor. Şimdi biz de içeriye gezeceğiz.
Fish cake.
Yağda ahtapot.
Zaten buraya koyuyor.
Evet.
Isıtmak istersen oraya at.
Ne deniyorsun?
Sebzeli mantı. Tamam.
Yani dumpling.
Sen de dene, çok beğendim ben, güzel. Yani sokağın en yenebilir şeyi olabilir. <laughs> Güzel, kötü değil. Mantı işte.
Vallahi en güzeli meyveler.
Evet, meyve güzel duruyor bakalım.
Evet, ikinci günün akşamındayız. Şu an yürüyüş yapıyoruz. Nerede?
Of, Cheong.
<laughs>
<laughs> Bunlar da hepsini söylemek çok zor. Yani şey gibi, tekerleme gibi.
Han Nehri uzantısı olan bir kanal.
Kanal gibi. Temiz su kaynağıymış.
Akşam yürüyüş yapıyoruz.
Aslında ışık festivali gibi şeyler oluyormuş. Ayıcıklar falan gördüm ama
Bulamadık.
ayıcıklar yok. Sanırım belli zamanlar oluyor. Aslında Paskalya olması lazım. Ama yoktu yani. Ama güzel, keyifli şöyle. Baksana, burada yaşasan gelir burada yürürsün.
Yürürsün canım.
Koşuyolu Parkı'nın, o bu arada 11 kilometreymiş bu kanal.
Koşu Parkı'nın içinden su geçen de
Böyle güzel insanlar oturmuş, çiftler, arkadaşlar.
bayağı yorulduk sabahtan beri.
Evet.
Hiç durmadan dolaşıyoruz.
Sabah 8.30'da çıktık.
Ayaklarımız artık ki toplu taşıma kullanmamıza rağmen ikinci günün de sonuna geldik.
Yani otobüs kullandık da ona rağmen yani.
Yarın üçüncü günümüz. Yarından sonra iki günümüz kalıyor.
Üzgün.
Güzel, Kore güzel. Amerika vibe yani hani.
Çok metropol bir kere.
Öyle Avrupa gibi
Yani New York gibi metropol.
evet.
Avrupa gibi küçük bir şehir değil.
Avrupa gibi tabii ki değil. Hani gece çok hareketli.
Ay evet.
Hani dün gece 11'de biz yani
Dün gece Olive Young'a girdik, çıldırıyorduk.
<laughs> 11'de insanlar alışveriş yapıyorlardı ve kozmetik.
Yani kendimizi zor dışarı attık. Şu an saat 10 ve hani herkes sokakta.
Herkes sokakta.
Hani Avrupa'da şu an kaçıncı uykularındadır <laughs> bilmiyorum hani insanlar.
Herkes uyuyordur. Herkes uyuyordur.
Ve zaman çok çabuk geçiyor. Yani Amerika'da da böyle olmuştu.
Evet.
Bir anda akşam oluyordu. Avrupa'da asla akşam olmuyor. Gerçekten akşam da
Evet, Avrupa'da zaman çok daha yavaş akıyor.
onun da neden biliyor musun?
Akşamları
Bence küçük olduğu için. Yolda zaman kaybetmiyorsun.
yürüyorsun, geziyorsun, bitiriyorsun.
Yürüyorsun. Hani sürekli hareket var.
Öyle mi?
Ama burada hani büyük bir yerden bir yere gitmeye çalışıyorsun. Bence ondan. Ama Avrupa Yani bize daha yakın.
Burası.
Bir İstanbul'a çok daha uygun bir şehir yani. Yapılacak çok fazla şey var. Tek sıkıntı yemek konusu. Evet, günaydın. Yağmurlu bir gün. Bugün üçüncü günümüz. Sabah kalktık. Dünden akşamdan planı yapmıştık. Ve Seokchon Lake'e geldik. Burası Jamsil bölgesi oluyor. Myeongdong'dan 2 numaralı hatta bindik. Jamsil'de indik. Bugün buraları gezeceğiz. Şöyle şimdi size de etraf göstereyim. Evet, gölün kenarında Jibat diye bir kafeye geldik. Yemek de varmış. Bayağı restoran gibi de kısmı var. Şöyle bir tane Mont Blanc, bir kruvasan, bir de böyle taze soğanlı bir şey kahve de aldık. Şimdi çalıyor. Lotte World Mall tarafına gittik. Seokchon Lake'e gittik. Sonra neyle gittik? Line 2 ile, Yeşil Hat'la gittik. Daha sonra yine Line 2'ye binip Hongdae'ye gittik, üniversite bölgesine. Hongik Üniversitesi'nin oraya. Gençlerin olduğu bir bölgeymiş. Sonra oradan da çıktık <laughs> yine Line 2 ile Deoksugung Palace'a geldik. Gösteriyorum. Evet, şu anda Deoksugung Sarayı'ndayız. Burası da Joseon Hanedanlığı tarafından inşa ettirilen 5 saraydan birisiymiş. 20. yüzyıla kadar Kore kraliyet aileleri burada yaşıyormuş. Etrafı duvarlarla çevrili bir saray ve Japon mimarisi. Japon ahşap çamlardan yapılmış. Buraya ulaşmak için Myeongdong'dan Line 2 ile gelip City Hall'da inerseniz 2 dakika yürüyüş mesafesinden sonra içeri girebiliyorsunuz. Girişi de 1000 won. Yani 26 lira. Şu anki kurla. Şu anda Seul Ormanı'ndayız. Burası Seul'ün en büyük 3. ormanıymış. Seongdong bölgesinde yer alıyor ve böyle güzel ağaçların olduğu, çiçeklerin olduğu bir orman, park gibi bir şey.
Evet, şu an Yongsan semtinde bulunan Kore Ulusal Müzesi'ndeyiz. Burası Asya'nın en büyük müzelerinden biriymiş. Güney Kore'nin ana sanat ve tarih müzesi. Evet, şu an Yongsan'da bulunan Kore Ulusal Savaş Müzesi'ndeyiz. Müzenin içerisinde Kore Savaşı'nda Kore'ye yardım eden, destekte bulunan 21 ülkeye ait anılar ve savaşta kullanılan malzemelerin sergilendiği bölümler var. Ayrıca Kore'nin de nasıl savaştığını, ne şartlarda savaştığını ve savaşırken giydikleri, kullandıkları malzemeler sergilenmiş. Ve Türkiye bölümü gerçekten çok etkileyiciydi. Dışarıdaki Türk bayrağının altındaki anıt da çok etkileyici. Bence kesinlikle gelinmesi gereken bir müze. Giriş ücretsiz. Myeongdong'dan otobüsle geldik.
To act on his long harbored ambition to attack Goguryeo.
Bir güne şiddet sana.